Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Yine bugün kulaklık açacağız. Şimdi sizi bekletmeden başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dediği gibi yeni bir kulaklık kutu açılışı yapacağız.
Hadi şurasını açayım öyle.
Bugün ben hazırlıklı geldim. Makasımı yanımda getirdim ama Eylül elle açacakmış.
Uy.
Bakalım.
Çünkü burası elle açılıyor. Şurası. Uy. Uy. Ben şurasını şöyle.
Babacığım o kadar video çekiyoruz. Keşke senin saçlarını falan da yapsaydık.
<laughs>
Aklımıza gelmiyor. Annesi olsaydı aklına gelirdi ama babanın aklına gelmiyor bu tarz şeyler. Şimdi aklıma geldi.
Bakayım. Ben açayım.
Paketlemeyi çok iyi yapmışlar. Bir dakika babacığım, bir dakika dur keseyim ondan sonra.
Yine popit çıktı. Görmüş olduğunuz gibi popit. Burada.
Güzel bir paketleme yapmışlar arkadaşlar. Gönderici. Bunu da dolap uygulamasından almıştım. Ama yani sıfır ürünler satıyorum. Satan bir satıcıdan aldım.
Arkadaşlar yine popit çıktı şurada. Görmüş olduğunuz gibi.
Hadi. Bu popit değil kızım. Bu Çin'den gelen paketler oluyor. Böyle sağlam paketler oluyor.
Şuradaki popit.
Şişme bir tarafı şişip patlatılan şeyden. Bir tarafı da kağıttan.
Evet. Oy.
Onun gibi iki tane bir şey sarmış.
Oy. Burası.
Babacığım şu.
Tamam.
Zaten açık. Bunu böyle çekip çıkaracağız.
<laughs> Yine döküldü kahve. Kahve.
Kahveyi çarptı. <laughs> Kahve döküldü masanın üstüne. Neyse.
<laughs>
Reklamlar sırasında. <laughs> Babacığım bırak açayım, gözünü seveyim ya.
Kesin ver gözümü.
Bak bu video bitmeyecek ha. Vallahi bu video bitmeyecek.
Ama
Tamam abi aşkım, tamam yeter. Gözünü seveyim yeter. Bakın böyle bir paketi daha sarmış yine aynı şekilde.
evet.
Gerçi biz bunu niye şey yapıyoruz ki? Burada aç. Yetmeye çalışıyor.
Yine iki tane çıktı.
Evet. TWS F9 bu sefer.
Böyle şey.
Şöyle bir paket içeriğinde.
Evet. Bence
Bunlar Xiaomi'den aynı fabrikada üretiliyor arkadaşlar. Yani aslında Xiaomi yani bunları alıp da kendi markasının üstüne basıyor. Bunlar böyle powerbank'li olan, harici powerbank'li olan cihazlar. Yani bu cihazdan telefonunu şurada şöyle göstereyim. Şuradan telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın. USB çıkışı var. Bu USB çıkışından bak şurada in yazıyor. Burada out yazıyor. USB çıkışından telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz.
arkadaşlar bakın.
Neyse şöyle bir ince kutusu var yine. Standart Çin kutuları.
Bakın.
Şöyle bir paket içerisine
Burada da şey var. Burada da jelatini var. Koruması için şurasını.
Şöyle bir paket içeriğine bütün malzemeleri koymuşlar. Normalde silikonları ayrı, şeyi ayrı koyarlardı. Gördüğünüz gibi bunlar da böyle burada.
Baba o zaman şuralarını açalım mı?
Nasıl babacığım?
Buralarını, şuralarını.
Şu an açma babacığım. Onlar
Açalım ya.
jelatinlerini çıkarma. Jelatinleri üstünde kalsın. Şimdi ben bu getirdiğim ürünleri satıyorum arkadaşlar. Yani satmak için getirtiyorum. Jelatini çıkarsan üstünde olmaz. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Buralarında ışıklar var şöyle. Farklı bir, neredeydi kamera? Şöyle farklı bir ışık sistemi var. Basılı tutalım bakalım. Açılacak mı? Açılmayabilir. İçerisinde şarj olmayabilir. Dokunmatik yine bunlar. Bakın. Gördünüz mü? Açıldı. Farklı bir ışık sistemi var.
Burada da böyle kitabı var.
Şu an arama yapıyor.
Burada da böyle kitabı var.
Evet, kullanma kılavuzu var orada.
Evet, şurada da var.
Şöyle burada da basılı tutalım. Bunu da açtık.
Burada da var. Bunun kılavuzunu göstermemize gerek yok. Bunlarınki aynı. Kitabı yani. Evet.
Burası pairing dedi. Ne yaptı? Eşleşme yaptı.
Evet.
Bu da açık kalmış. Bunu kapatalım. Yani bu diğer açtığımız kutu açık kalmış. Allah Allah. Birini kapatıyorum, diğeri açılıyor. Diğerini kapatıyorum, diğeri açılıyor.
<laughs> Demek ki bu buna geçiyor. Bu da ona geçiyor.
Bu kapandı.
Bu da kullanma kılavuzu.
Şimdi bunu açalım.
Böyle gösterdiğim gibi.
İkisi birbiriyle eşleşsin.
Bye bye. Ben bunu da ben kendi kulağıma takabilir miyim?
Babacığım bir dakika. Kızım elleme şunları ya.
Niye?
Bak açılıyor elleyince.
Ben de kutularla bunu. Kutu. Kutu. Kutu böyle kırışmış.
Şimdi bunları işte o açık olduğu için yanlış eşleştirdi.
Kutu böyle kanmış.
Bunların ikisini kapatalım. Arkadaşlar şimdi burada iki tane ayrı kulaklık açık olursa bunlar birbirini değil de o diğerini buluyor.
Kıpkırmızı.
O yüzden onları kapatıp bunları açtım. Umarım birbirini bulurlar. Bakın bu bir tanesini buldu yine. Herhalde. Neyse şöyle yapalım. Telefon. Telefon.
Ben getireyim mi?
Hı hı.
Dur ben telefonu getirip geleyim. Al böyle.
Bakacağım şimdi. Bu da açık olduğu için hangisiyle eşleşti acaba bulmam gerekiyor.
Geldim. Baba ikimiz de deneyelim.
Bunu da bulmak için bir telefon yardımıyla şarkı açacağım.
Baba bu seferlik de başka bir şarkı açalım.
Tamam.
Ben de bu arada gülen yüzünü göstereyim. Yapışan gülen yüzlerden. Şurası yapışıyor.
Şimdi tws F9 bulmuş bir tane.
Böyle arkadaşlar şurası yapışıyor.
Bakalım. Büyük ihtimal bunu bulmuştur.
Böyle duvarları falan yapışıyor duvar. Ama en iyisi dolapları falan yapışıyor. Böyle ama benimkiler bozuldu.
Eşleştiriliyor yazıyor şu anda.
Görmüş olduğunuz gibi gülen yüz. Oy. Şöyle göstereyim.
Eşleştir diyorum. <clears throat>
Gözü böyle böyle.
Şu anda bağlanıyor.
Gelin bakalım size kızımı tanıtayım. Kızım. Kızım ne?
Evet, kulağımdakine bağlanmış. Şimdi ben buradan bir tane şarkı açayım. Kızımın istediği gibi farklı bir şarkı açayım. Sefo açayım bari. Şöyle Isabel açayım. Isabelle. Her zamanki gibi reklam çıktı.
Bakın bu da benim kızım.
Şu an kulağıma sesi çok güzel geliyor.
Bakın bu da benim kızım.
Evet. İki kulaklık da eşleşmiş. Göster babacığım.
Bu da benim kızım. Adı Layla.
Arkadaşlar bu kulaklık da çok güzel. Yani şimdi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama yani dediğim gibi Çin'den gelen kulaklıklar
Baba ben de deneyeyim. Ben de deneyeceğim.
tamam. Çok güzel ses çıkarıyor. Yani bu tarz kulaklıklar çok güzel ses çıkarıyor. Bası, tizi her şey yerinde. Dokunmatiklerini çok iyi çalışıyor dokunmatiği. Bakın. Dokundum, durdu. Dokundum, çalıştı. Dokundum, durdu. Dokundum. Pardon, dokunamadım. Dokundum, çalıştı.
Ben de dokunayım.
Bak durdu. Dokun babacığım.
Bir daha dokunayım. Ne?
Babacığım ya.
Olmuyor.
Senin parmakların sürekli üstünde olduğu için şöyle göstereyim. Dokundum. Pardon. Dokundum.
Arkadaşlar. <laughs> Bir şey. Oy. Kızımın bir sürü kıyafeti var.
Bu çalışıyor mu şu anda?
Başka bir yerden.
Kapatmış bunu. Yanlışlıkla kapatmış. Fazla basa tuttuğu için.
Ama
Fazla basa tuttuğu için durdurmuş. Kapatmış kulaklığı. Bastım, durdurdum. Bastım, çalıştı. Bastım, durdurdum. Bastım, çalıştı gördüğünüz gibi. Eylül.
Yanlışlık yapmış.
Bu şarkıyı da bir duysunlar mı arkadaşlar?
Şimdi
Şarkıda duysunlar.
arkadaşlar kulaklıkta nasıl duysun şarkıyı? Şimdi ben bunu eşleştirmesini bitiriyorum.
Kulaklıkları buradan. Buradan duysun.
Hayır babacığım, ben şu anda video çekiyorum. Kulaklığı da kutusuna koyalım. Bakalım kutusunda şarjı var mı? Yani bu tarz kulaklıkların en sevdiğim yanı, sağdaki kulaklığı koydun şarj oluyor sağdaki. Soldaki kulaklığı koydun soldaki şarj oluyor. Gösteriyor. Bakın çıkardım, gösterge gitti, gördünüz mü? Koydum, gösterge geldi. Gayet güzel bir kulaklık. Kutusuyla falan. Bakalım bunun kutusunda kaç miliamper batarya varmış. Gösteriyor mu?
Baba şarjı var burada. Bak. Şarjı var.
Arkadaşlar bataryasının kaç miliamper olduğunu göstermiyor. Ama herhalde 600 miliamper bataryası var diye biliyorum ama 600 mAh. Bakayım burada yazıyor mu?
Arkadaşlar merhaba.
F9 Wireless 5.1 Protokol Support HFP 1.7, HCP 1.2, AVRCP 1.6, CPP 1.2, PBEP 1.0, Speaker diametresi 8 milim.
Otur bakalım sen burada.
Work distance'ı 10.20 milimmiş. Müzik çalıştırma, telefona cevap verme, stand time, standby time var.
Birazcık.
Şarj 1-2 saat gidiyor diyor. Ama normalde bunların şarjı nereden baksanız sürekli kullanıldığım zaman ben gün boyunca hiç bittiğini görmedim. 5 volt 1 amper girişi var. 5 volt 1 amper çıkışı var. Bataryası 3.7 voltmuş. Şarj zamanı 1 ya da 2 saatmiş bu cihazın şarj olması yine diyor. Böyle bir kullanma kılavuzu var içerisinde İngilizce. Çince yok üstünde. Direkt İngilizce yapmışlar. Şimdi bu diğerini açalım. Böyle. Dokunmaya gelmiyor. Hemen çalışıyor ya. Böyle de enteresan bir şey var. Normalde ya bu sağ sol mesela LR yapmışlar, sağ sol yapmışlar ama yani bu kulaklıklar sağda sola da oluyor. İki türlü de kullanabiliyorsunuz. Şimdi burada da şöyle görmüş olduğunuz gibi göstergeler var. Yine ama şarjı çok az olduğu için göstergeler tek ışık yanıyor. Yani demek ki bunların kulaklığında çok az bir şarj var kulaklıklarda. Yine ilerleyen zamanda bakıyorum bu gerçekten böyle mi? Kutu içerisinde şarj olsun.
Arkadaşlar kızım bir aylık. Bakın.
Bir buna da bakalım çalışıyor mu?
Evet. Gel sana mama verelim. Oy.
Eşleşti mi? Evet, ikisi birbiriyle eşleşti. Şimdi F9'u bulduk. Eşleştir diyoruz.
Hoppala.
Soldakinden bir ses gelmedi ama.
Evet, gelelim. Kızıma iyi bak.
İkisi de çalışıyor. Duyabilir misiniz bilmiyorum ama mikrofona getiriyorum ama.
Kucağına alalım.
Evet. Şimdi durduruyorum. Çalıştırıyorum. Durduruyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kulaklık da güzel çalışıyor gayet iyi bir şekilde. Almak isteyen arkadaşlar alabilir. Bunu da yine dediğim gibi dolap uygulamasından getirmiştim. Güzel kulaklıklar arkadaşlar. Yani kutusunun büyük olması biraz sıkıntı ama onun haricinde harici power bank olarak kullanabilmeniz gerçekten çok işe yarar bir şey. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bakın benim gelin Barbie'mle damat Barbie var. Burada göre de var.
Çok oyuncakları var arkadaşlar. Çok oyuncakları var.
Bir sürü Barbie'm var benim.
Tanıtmaya çalışsa bir sürü oyuncakları var. Ama biz burada elektronik tanıtmaya çalışıyoruz. Bu da kendi oyuncaklarını tanıtmaya çalışıyor. Babacığım biz burada kutu açılışı yapıyoruz. Sen getirip oyuncaklarını araya koyuyorsun.
Neyse onu Oy.
Neyse, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu da böyle karışık bir video. Eylül ile Ayhan'ın karışık bir videosu oldu.
Evet.
Değil mi?
Dur. Bekleyin.
Babacığım beklemesinler çünkü
Kızımla beraber yapalım.
kapanışı kızıyla beraber yapacakmış. Evet. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bu arada arkadaşlar ben ürün kutu açılışı yaparken fark etmemişim. İki ürün de farklı farklıymış. Bir tanesi F9'muş. Bir tanesi de BTH F9-5'miş. Gördüğünüz gibi. Aradaki farkı göstereyim size. Yani mesela bir tanesinin gösterge çizgilerini görüyor musunuz? Bir tanesinin gösterge çizgisi farklı. Şarj göstergesi. Bak bu diğerinin şarj göstergesi farklı. Arada bu fark var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu detayı atlamıştım. Video kapanışından sonra fark ettim. Hoşça kalın.